Çevre Bakanı gündemimizde yok dedi ama Şubat ayında sizin eh, Sayın Cumhurbaşkanı bir sunum yaptığınız görüntülerini <gülüyor> paylaşmış <laughs> CHP <Cephine'dir>. lideri. <laughs> Kanal İstanbul yapılmayacak mı? Şayet yapılacaksa Ekrem İmamoğlu'nun da bir önerisi oldu. İstanbullulara referandumla sorulsun dedi. <laughs> Şimdi öncelikle ben e, şunu ifade etmek isterim. Tabii ilgili kurumlarımız, Çevre Şehircilik Bakanlığımız başta olmak üzere ve değerli bakanımız başta olmak üzere e, biz e, ilgili kurumlarla beraber e, bu süreci istişare ediyoruz ve buna göre de zaman zaman kamuoyuna belli açıklamaları da bulunuyoruz. Biz tabi Cumhurbaşkanımızla ziyaret ettik. Ziyaret ettiğimiz yer Başakşehir Nakkaş Otoyol Projesi'nin Kanal İstanbul üzerindeki önemli bir yapısıdır. O altta Kanal İstanbul yapılacakmış gibi projelendirilmiş ve inşaatına da devam ediyoruz. Biz Kanal İstanbul'un yapılması ile ilgili çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Çok net bir irademiz var. Kanal İstanbul'u biz kesinlikle yapacağız. Yalnız Kanal İstanbul'u ne zaman yapacağız? Ne zaman yapmalıyız? Bu konu istişare ediyoruz. Hem Bakanımızla çevre şehircilik hem de Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ediyoruz. Bu ciddi bir 15-20 milyar dolarlık bir projeden bahsediyoruz. Dolayısıyla doğru zamanda, doğru kredi imkanlarıyla ya da finans imkanlarıyla beraber Kanal İstanbul'u biz yapacağız. Ondan vazgeçmiş değiliz. Ha bu bir genel anlamda bunun çes süreci var. Bunun bütün kurumlardan alınmış görüşleri var. Dolayısıyla biz vatandaşımızın görüşünü bir anlamda da yani bir anlamda değil dinledik zaten. Bütün kurumlara da görüş sorduk ve oradan gelen bize dönen bilgileri değerlendirdik ve onları da projenin içerisinde dercedik. Yani dolayısıyla burada artık Yeni bir tartışma konusu değildir ama siz eğer Kanal İstanbul'u gündem değiştirmek için gündeme getiriyorsanız bunu da asla doğru bulmuyoruz. Yani şu anda gündem olarak Kanal İstanbul'u biz tartışmıyoruz, tartışılmasını da doğru bulmuyoruz. Ama Kanal İstanbul'dan asla vazgeçmedik. Bunu özellikle söylemek isterim. Sayın Çevre Bakanı'nın gündemimizde yok dediği sizin açıklamalarınızdan alınmış şimdilik. Tabii tabii yani şu an içine hemen güncel olarak hani hemen yakın zamanda başlayalım değil ama asla vazgeçmemiz söz konusu değil. Kanal İstanbul Türkiye'nin ihtiyacıdır. Biz de doğru zamanda inşallah yapacağız. Referandum konusunda Ya şu an için bir referandum ihtiyacı biz hissetmiyoruz. Dedim ki vatandaşımızın seç sürecinde görüşlerini sorduk. O görüşleri aldık. Onlar da bizim için kıymetli ve gelen e, ne diyelim bilgileri değerlendirdik ve projenin içerisine de katmış olduk. Efendim CHP Genel Başkanı Özgür üzerinde size ithafen bazı iddiaları vardı. Devlet emir evet. sizi selamladı, trenler ışıklarını kapattı diye. Ne söylemek istersiniz? Şöyle bir kere e, hani orada o e, sahanın ışıklarının kapatılma talimatını evet. ben verdiğimi e, Sayın Özel'den duymuş oldum. Yani böyle bir talimat verdiğimi ondan duymuş oldum. Ya Dolayısıyla ya ben küçük meselelerle uğraşmıyorum çok net olarak. Yani oradaki miting nerede yapıldı? bizim aydınlatmalar onu etkiliyor etkilemiyor dedim gibi ben sadece arkadaşlarım bana böyle bir e, hani yaklaşım olduğu noktasında e, biletince bilgi sahibi oldum. Net olarak budur. Yoksa e, bir takip ettiğim konu değildir. Ama ha bizim oradaki arkadaşımızın selamlaması e, arkadaşlar şöyle e, oradaki e, polis ve e, ne diyelim e, yeşil ikaz e, uyarıları, ışıklarını görünce arkadaşımız da bir e, demir yolundan geçme refleksiyle bir önlem uyarma anlamında onu e, şey yapmış, sirenini çalmış ve muhtemelen bir tehlikeye karşı e, olabilecek bir e, olumsuzluğun önüne geçme refleksiyle tam da görevini yaptı. Onun haricinde hani tutup da oradaki yapılan mitingde yok ışıklar kapandı, yok tren bizi selamladı Abi ben üzülüyorum ya. Gerçekten üzülüyorum. Yani bunlarla mı uğraşılması lazım? Buyursun yapsınlar. Valilikten izin aldıkları her eylem, her gösteri bizim için demokratiktir. O anlamda farklı bir yorumumuz ve yaklaşımımız da olmaz. Teşekkür, teşekkür ediyorum. Teşekkür